Muhtar. Büyüleyici taş. Yaptığım aletin içine inanılmaz bir enerji verecek muhtar. Hem de iki kat fazlasıyla.
Abi ben hala tam olarak ne yaptığımızı anlamadım.
Muhtar, inanılmaz bir keşfe imza atmak üzereyiz. Ve benimle sen de o imzayı atacaksın. Adını, tarihini altın sayfalarına yazdıracaksın. <laughs> Ben ne diyorsam onu yap muhtar. Anladın mı? Gerisini boş ver.
Demek ki çok meşhur biri olabilirim. Herkes peşimde koşacak, popüler biri olacağım.
Muhtar Bey, yeni buluşunuzla dünyada çığır açıp Nobel ödülüne aday gösterildiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok çalıştım, çok didindim. Geceleri uyumadım. Sabahlara kadar formüllerle boğuştum. <laughs> Ve sonunda başardım. Çok mutluyum.
Bir poz da böyle alalım.
Ah tabii.
Peki efendim, size kimler yardım etti?
Tabii ki de yalnızdım. Genelde böyle büyük fikir adamları yalnız olur zaten. <laughs>
Bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tamam. Şimdilik bu kadar yeter. Teşekkürler.
Bir böyle bakar mısınız acaba?
Çekmeyin. Tamam. Teşekkür ederim.
Şşş. Alo. Muhtar ne yapıyorsun oğlum? Ne öyle çekmeyin mekmeyin? Kimle konuşuyorsun sen ya?
Abi dalmışım ya.
Dalmış mısın? Oğlum ne dalması? Çok işimiz var muhtar. Dalma zamanı değil, iş zamanı. Hadi bakayım. Yürü.
Ki sen de abi.
Hı, koş. Dalmışmış. Ayaküstü dalışa geçti adam ya. Hayret bir şey. Şşt, tüpsüz dalma ha. <laughs>
Daralıyorum, daralıyorum. Benim bir yerlere gitmem lazım. Şermin, kafam almıyor artık bu olanları valla.
Ay Osman'ım söyle bakayım nereye gitmek istiyorsun? Seni hemen yollayayım oraya hayatım.
Bilmiyorum.
Teyze, bu senin Osman çok alem.
Sen de alemsin. Burası zaten bir alem. Herkes burada. Aydamayası, uzaylısı, muzaylısı. Bıktım, bıktım, bıktım.
Ay ödümü patlattın. Ay Osman ne bağırıyorsun canım?
Bıktım, bıktım.
Aa.
Şiştim artık, şiştim.
Ay kızım bizimkiler nerede? Ay herkes ortadan kayboldu bir anda.
Nerede olacaklar? Gör ki ne haltlar karıştırıyorlar yine.
Ay nereye gitti bunlar acaba?
Adalar yukarıda da.
Kızım sen de çıksana onların yanına. Ha?
Çıkarım birazdan. Seninle olmak çok güzel.
Ay kızım benim. Ama sen yine de çık onların yanına. En azından biraz kafa dağıtırsın kızım. Ha? Olmaz mı?
Çık çık tabii. Aa, beni de götür hatta. Beni de götür. Ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Daraldım, daraldım burada.
Ay Osman'ım bak. Yuvanı da temizledim kuzum. Daha ne istiyorsun? Ha söyle bana. Ha söyle onu da yapayım.
Huzur istiyorum, huzur.
Neyse ben çıkayım o zaman teyze.
Tamam kuzum. Ben de şuraları toplayayım sonra Tonguç'un yanına uğrayacağım.
Bir huzur istiyorum.
Bu ne böyle canım, herkes bir yerlerde.
Kafam karman çorman oldu. Beni de götür.
Eh iyi bari seni de götüreyim. İlk önce yürüyüşe çıkacağız, sonra Tonguç'un yanına uğrayacağız canım.
Oh iyi iyi, hadi çıkalım birazcık hava alalım.
Ay şuraları toplayayım şöyle.
Yetti gari. Burama kadar geldi. Birazcık huzur istiyorum, huzur.
Ne yapıyorsunuz?
Biz mi? Biz güzel Türkiye'mizin eşsiz güzelliklerini gösteriyordum Aydama'ya ben de.
Öyle mi?
Bizim plan da güme gitti.
Ya ben çok sıkıldım. Bir şeyler mi yapsak?
Gel oturalım. Şöyle kız kıza konuşuruz.
Aydamaya, ülkeni anlatsana bize.
Onun ülkesi böyle güzel güzel kıyafetli. Ben niye konuşuyorum ki? Gel, gel, gel internetten göstereyim ben. Bak işte burası da en ünlü yeriymiş. Ben sana kıyafetlerini de göstereyim dur. Bak böyle rengarenk harika. Bu kadar. Hadi biz meyve suyu içelim hadi. Hadi. Hadi.
Heh. Muhtar! Başarmamıza çok az kaldı muhtar. <laughs> Evet. Şu an tüm emeklerimin meyvesini alma zamanı geldi muhtar. <laughs> Evet. Enerjiyi içimde hissetmek istiyorum. Başarıyı içimde hissetmek istiyorum. <laughs> Tamam mı muhtar?
Tamam abi.
<laughs> Bana bak. O elindekileri sakın ben söylemeden aküye bağlama ha. Sakın. <laughs> İşaretimle, tamam mı?
Tamam abi.
<laughs>
De abi. İşaret ne?
İşaret. Ya boşver işareti şimdi. O an bir şeyler söyleriz. Sen hazır mısın? Hazır mısın sen? Evet. Sakın. Sakın ben söylemeden yapma. Sakın.
Tamam abi ya, sakar mıyım ben anladım.
Bunu buraya koyduk. Bunu da aldık. Aynayı da geçirdik mi? Evet. Eyvah. Şimdi bunları da bağladık mı? Evet.
Bunu da aldık mı? Evet. İşte o an geldi. Geliyor. Muhtar geliyor. Hazır mısın?
Ben geldim.
Ben de geldim. Ne yapıyorsunuz?
Hayatım siz neredesiniz ya?
Biz Osman'la gezmeye çıktık hayatım.
Çok güzel.
Osman! Abi! Abi!
Tonguç kalk!
Abi!
Şermin ne oldu adama?
Ay Tonguç!
Abi!
Abi mi?
Allah.
Enerji patlaması yaşadım ben. <laughs> Oh.
Ah Tonguç'um ah. İyi misin peki? Ha?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim hayatım. Teşekkür ederim. Oh.
Ay vallahi Allah korudu seni. İyi misin hayatım ha?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim hayatım. Daha iyiyim, teşekkür ederim. Ay.
Ah be Tonguç, ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Ya sana bir şey olsaydı?
Allah korusun. Babacığım sen daha iyi misin? Heh, bak bakayım. Acaba doktora mı gitsek? Ha?
Yok yok kızım, iyiyim, gayet iyiyim. Biraz böyle içim yine böyle kıpır kıpır, o kadar, başka bir şey yok yani, iyiyim ben. Ya kızım.
Al bakalım babişko.
Oh, teşekkür ederim. Oh. Ah kızım. Ay.
Bundan böyle Ardiye'de çalışma dönemi kapanmıştır. Ay bence bu bize bir işaret oldu canım.
Ya hayatım gayet iyiyim ben, bir şeyim yok. Ne alakası var hem? İnsanın başına her yerde gelebilir yani. Kazaydı işte. Ay.
Ay neyse bunları daha sonra konuşuruz. Şimdi bu konuyu kapatalım hayatım.
Oh.
Tonguç baba iyisin değil mi?
Ah. Biraz başım ağrıyor kızım işte.
Ay, beni niye burada bıraktınız ya? Ne garip bir yer olmuş burası. Ya bu Tonguç, ada, ay Aydamaya ne çeviriyorlar burada? Allah'ım! Tövbe estağfurullah! Tövbe estağfurullah! Bunlar ne böyle yahu? Kablolar, taş... Allah! Ay! Ne oldu orada? Orada ne oldu? Işıklar mışıklar çıktı, yanıyor, sönüyor. Allah'ım! Tövbe estağfurullah! Tövbe estağfurullah! Bunlar burada ne yapıyorlar acaba?
Bunlar ne yahu? Allah'ım sen koru ya Rabbim. Işıklara bakın. Ay tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ay, ay yardım edin. Ay, ay bana yardım edin. Kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu? Ay tövbe estağfurullah tövbe.
Biri bana ne olduğunu hemen anlatacak mı?
Anneciğim ne anlatalım işte, olan oldu.
Ada ne derse benim için de o.
Tonguç, bana her şeyi anlatacak mısın yoksa anlatmayacak mısın? Son kez soruyorum.
Vallahi ben de çok merak ettim.
Hah, bir sen eksiktin kızım. Merakım birazdan geçer yavrum ama benim başımın ağrısı geçmeyecek belli oldu. Hadi bakayım muhtarla bana bir ağrı kesici alın gelin siz. Hadi hadi. Hadi bakayım.
Hadi kızım hadi. En iyisinden, en ağrı kesicisinden çabucak alın gelin kızım.
İyi peki.
Ama çabuk gelin kızım ha. Dikkat et kendine, olur mu? Hadi, hadi çabucak çabucak.
Elime olsana. İyi geldi demin valla. Çok iyi geldi. Ah. Ah. Oh iyi iyi. Çok güzel çok güzel.
Başını alayım mı?
Al kızım o şey. Oh.
Su.
Su ver kızım.
Başka bir şey istiyor musun?
Yok kızım sağ ol, teşekkür. Ah. Ah. Ay ay ay. Ay.
Ya ben gelmesem mi? Sen git al gel ha? Olur mu?
Ya gel hemen gider geliriz.
Temizlik ve düzen başarının en büyük sırlarından biridir. Temizlik şart. <laughs> Temizlikçi gelmedi. Ne yapalım? İş başa düştü. Biz temizleyeceğiz. Hem böyle temizlik yaparak kafamı biraz daha dağıtabilirim. O zaman başlayalım. Gelsin temizlik malzemeleri. Sanki bir tane eksik var. Sayıyorum sayıyorum. Nerede acaba? Heh, şimdi geldi, geç geldi. Yaramazlık yapma bakayım bir daha, sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Evet. Tamam. Şimdi o zaman temizliğe başlayalım. Hı, tamam. Evet evet. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Sil, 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 sil. Tamam, çok güzel. Evet. Harika. Bak bak, orada leke kalmış. Orayı iyice sil, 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 sil. Aha, tamam. Orası, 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 evet.
Biz bir şey unuttuk. Mikroplar. Mikroplar. Mikroplardan korunmak için ne yapmamız lazım? Maskemizi takmamız lazım. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bana ne olduğunu anlatırsın Tonguç ya da bundan sonra Ardiye'de çalışmak falan yok. Kararını sen ver. Aa, hobiymiş. Ay ne hobisi canım? Adam sağlığından olacak kalkmış bana hobi diyor.
Anneciğim tamam, sakin ol. Biz sana her şeyi anlatacağız zaten.
Ay kızım seninle ne alakası var canım? Aa.
Aslında bu tamamen benimle alakalı.
Ay yok artık canım. Ay vallahi korkmaya başladım he.
Anneciğim korkma korkma. Korkacak bir şey yok çünkü.
Ben buraya Finlandiya'dan gelmedim.
Nereden geldin canım? İsveç'ten mi geldin he?
Hayır Şermin. Şimdi bana dikkatlice bak.
Şey, tuhaf ama olabilecek bir şey bu. Hı?
Bu.
Evet bu.
Ha, anladım.
Peki. O zaman şimdi telefona bakın.
Al telefon. Ay sen sihirbaz mısın canım? Ay siz bana şakacıklar mı hazırladınız? <laughs>
Ay anne saçmalama. Baksana şuna, dünyada böyle bir sihirbaz falan gördün mü sen? Kız uzaylı uzaylı yani. Oh! Söyledim rahatladım valla. Uzaylı.
Ay yok artık. Ay bu kadarı da fazla. Uzaylı.
O zaman
Ay yok artık canım.
Aha, Şermin, karıcığım, aşkım.
Ne?
Aha, işte bu kadın ya.
Anne! Anne!
Şermin, ya git gel git gel, nereye kadar kızım böyle ya? Oh.
Sesimi kimse duymuyor mu? Ay buraya bir şeyler oluyor diyorum. Şermin! Ay! Ay! Sesimi duyun! Duyun, kimse yok mu? Size diyorum Şermin! Ay bir şeyler oluyor buraya ya. Bir şeyler oluyor. Çok korkuyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Işınlanmaya 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bu ne böyle? Ay pembe pembe ışıklar ışıklar. Allah'ım uzaylının bu kesin. Uzaylının Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Neler oluyor? Ay!
Tamam tamam anneciğim, sakin ol. Yani durum bu, ne yapsaydık? Tatlı Aydamay'ımıza geri dönmesi için yardım etmese miydik? Bu bize yakışır mıydı yani?
Yani hayatım sen anlayışlısındır, güçlüsündür, korkusuzsundur canım.
Benim niyetim sizi korkutmak veya üzmek değildi. Şimdiye kadar Tonguç Baba ve Ada bana o kadar yardımcı oldular ki. Çok minnettarım. Ama istersen Şermin, hemen şu an buradan ayrılabilirim.
Ay yok canım. Hiçbir yere gidemezsin. Madem kocam ve kızım sana yardım ediyor. Benim onlardan neyim eksik ki? Ay ben de onlarla beraber sana yardım ederim.
<laughs>
Kızım bayılmamı da mazur görün yani. Ay bir anda karşımda uzaylı görünce korktum, ne yapayım valla.
Yani.
<laughs> Ay şey kızım, o bir anda ortadan kaybolma işini bir daha yapsana ya. Çok eğlenceli. <laughs>
Seni.
Ay, ay, tamam.
Ben sizi çok seviyorum.
Ay kızım vallahi biz de seni çok seviyoruz. Ay canım.
Çok seviyorum.
Ben hepinizi seviyorum canım.
Ay, tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter canım.
Yeter mi?
Ay.
Yetmez ki.
Ay.
Oh.
Düşyeri pedagojisiyle izlenmiş ve tasarlanmış programlar Pepee TV'de. Düşlediğin her şey Pepee TV'de.